Buharkent Belediyesi'nin ve ilçe kaymakamlığı, ilçe tarımın düzenlediği on yedinci Taze İncir Festivali'ndeyiz. Ee, çok güzel incirden yapılmış tatlılar yedik. Ee, üç ayrı özellikte tatlılarımızı değerlendirmeye çalıştık. Bunlardan elli puanı e, lezzetti, yirmi beş puanı yaratıcılık, yirmi beş puanı da özgünlüktü. Ee, özellikle e, gerçekten yaratıcı şeylerin çıkması bizi sevindirdi jüri üyesi olarak. Önümüzdeki senelerde e, incirle ilgili burada birkaç eğitim düzenleyip e, bu yarışma ve festivalden öncesinde e, katılımı arttırmayı hedefliyoruz. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İncir bizim e, bölgemiz ve şehrimiz için oldukça önemli bir değer. E, biz maalesef yeteri kadar e, kullanmıyoruz yemeklerimizde, soframızda ya da e, gastronomide diyelim genel adıyla. E, daha farklı ürünlerle, daha yaratıcılıkla, daha inovatif bir halde inciri e, daha kıymetli bir hale getirmek zorundayız. E, bizim memleketimizin şartları bunu gerektiriyor çünkü. E, umarım incir e, bu tarz organizasyonlar, festivaller, yarışmalarla hak ettiği yere gelecek ve bizim en önemli tarım ürünlerimizden biri olmaya devam edecek. Zeytini de unutmuyoruz tabii ki, o da bölgemiz için çok kıymetli, kestane ile birlikte. O yüzden biz tarıma, gastronomiye bölge olarak önem vermeye, kıymet vermeye devam ediyoruz.
İsmim Türkan Kaya, on beş yaşındayım. Eee, Aydın'ın Buharkent ilçesinde oturuyoruz, incirin başkentinde. Eee, eee, ilk kez tatlı yarışmasına katıldım, eee, ve benden büyüklerin de olduğu bir yarışmadaydım. Eee, eee, bu şeyi akademik düzeyde de hani böyle devam etmek istiyorum. Bu işi ustalarından öğrenmek istiyorum. Eee, birinci olduğum için çok mutluyum. Eee, bu işi ilerletmek için elimden geleni yapacağım.
Buharkent on yedincisi düzenlediğimiz Taze İncir Festivalleri kapsamında geleneksel hale gelmiş olan incir tatlısı yarışmasını düzenledik. Tabii bu sefer profesyonel kişilerden oluşan bir jüri e, burada puanlamayı yaptı. Katılan yarışmacılara ben teşekkür ediyorum. İncirin böyle farklı ürünler halinde sunulmuş olması bizim için ayrı bir değerdir. Taze incir tek başına ayrı bir değer Buharkent açısından. Ama böyle farklı ürünler olarak ortaya konulması, onun başka yerlerde de kullanılması gerçekten bizi mutlu ediyor. Katma değeri artmış olacak inşallah. Daha da yaygınlaşsın istiyoruz. Bugün jüri üyelerimizle, hocalarımızla yaptığımız değerlendirmede sadece tatlı değil de başka e, yiyecekler olarak da sunulması konusunda hemfikir olduk. Önümüzdeki sene hem bunun eğitimini verelim hem de akabinde yarışması yapılsın diye düşündük. İnşallah farklı e, sadece tatlı değil de başka türden yemek olarak da sunulması, kullanılması anlamında inşallah da daha da geliştiririz. Hem Türk mutfağına e, böyle ürünler sunmuş hem de incire katma değer kazandırmış oluruz diye düşünüyorum ben. Yarışmacılarımıza teşekkür ediyorum. Hocalarımıza, jüri üyelerimize teşekkür ediyorum.
E, dereceye giren yarışmacıları da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah seneye daha fazla katılımda, daha güzel ürünlerle tekrar bu yarışmayı düzenleriz.
Tamam mı? Hocam alıyorum.
Böyle yarışma olsa. Gelelim. Hmm.
Ama hiç şunu koyması olmuş.
Hmm.
İncir, Allah <laughs> heyecanlı. İncir lokum.
İncirli lokum.
Evet.
Nasıl yapıyoruz tatlıyı?
Ee, ilk önce incirleri birazcık ılık suda beklettim. İçine cevizle doldurdum. Sonra bisküvi harcı hazırladım. Bisküvileri rondodan geçirdim. Kremayı erittim. İçine çikolata koydum.
Hmm.
Onun onu bir hamur haline getirdim. Sonra onların e, etrafına
Truffle gibi olur.
Mozaik gibi.
böyle e, yuvarlak yaptım. Top yaptım onu. E, Hindistan cevizini buladım. Sonra böyle dilim dilim kestim.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Sonra şöyle. Pek görünmüyor ama.
Şöyle alabildiğiniz kadar. Kesip ağzına alıyor.
Bu da kalbura bastığın için incir yapmış herhalde. Tartışacağız bakalım.
Şöyle vereyim.
Bu beş numara.
Evet.
Evet, tat, önce tatlının ismini alalım.
Türkan Kaya.
Sizin değil, tatlının.
Evet, e, kalburbastı, incirli kalburbastı.
Nasıl yaptık tatlıyı?
E, kalburbastı hamurunu yoğurup, e, hamuru açıp içine inciri koydum. Arasında incir. E, o şekilde tekrar kapatıp, e, fırında pişirip sonra e, şerbetini döktüm.
Nereden aklına geldi mesela kalbura bastı incirli yapmak?
E, incirli yapmak biz, e, ben çalışıyorum aynı zamanda pastanede. Orada böyle bir fikir aklıma geldi ve aşçılık da okuyorum lisesinde, onuncu sınıfım.
Süper.
O şekilde.
Daha önce yapmış mıydın, ilk defa mı?
Daha önce yaptım.
Nasıl, beğendiler mi?
Beğendiler.
Sattın mı peki hiç pastanede deneyip?
Yok, satmadım. Kendimiz, e, denedik. Hani kendi aramızda denedik.
Öyle mi? Eline sağlık. Ne yapalım, şeker hastası olalım.
Ondan.
Dondurma güzel.
Benim dediğim çok iyi oldu.
Aşure yenmez mi?
Hocam aşure, aşure yenir ya.
Yedim, iki kaşık yedim ya.
Ve bir aşure olmuş. Bak böyle bir şey yok yani.
Çektin mi tat?
Yapıyorlar bunu yani.
Evet, taze incirle yaptık.
Sen öyle.
Şey,
İncirli waffle herhalde.
Evet. <laughs> Havuzda yapıyoruz normalde de. Bugün incirle denemek istedik.
Nasıl peki, beğeniliyor mu? Yani incirlisini yapıp sattınız mı hiç?
Evet. Bizim burada çok gidiyor. Yok, incirli satmadık. İlk defa sizin için deniyoruz.
Siz kendiniz yapıp denediniz mi daha önce?
Evet, biz yedik.
Dedim yoksa bizi mi acaba kobay olarak bizi mi kullanıyorsunuz ya?
Yok, hayır. <laughs>
Evet. Ben de söyleyeyim mi? Genel dondurma olan hangisi?
O kalbura bastı işte o bir.
Tamam, oradan mı var?
Üçüncü de bence doku. Ama onda çok çikolata baskın tabii görünüyor.
Ben iki numara, yani iki numarayı niye görmezden geliyoruz mesela?
O da yakın benim şey.
Bence iki numaranın tamam şeyi güzel yaklaşımı. İçinde rondo edip inciri koyması ve tamamen yansıtması orada güzel.
İncir geliyor. Öncelikle elinize sağlık. Ee, şöyle bir öneride bulunacağım. İnciri daha fazla kullanmamız gerekiyor. Birincisi hem memleket olarak, yani Aydın'ın incirine biz sahip çıkamazsak kimse sahip çıkmaz. Ee, farkındaysanız hep bildiğimiz ya da alışık olduğumuz benzer şeyler geliyor. Daha inovatif şeylerle e, inciri daha ön plana çıkarmamız lazım. Gerekirse belediye başkanımızı zorlamamız lazım. E, ilçe tarımı zorlamamız lazım. Biz incirle ilgili şunları yapıyoruz, bunları yapıyoruz dememiz lazım. Gerekirse bunlarla ilgili burada e, işte halk eğitim üzerinden kurs açmamız lazım. Yani inciri hayatımızda daha fazla noktaya, hatta yarışmadan öncesinde başkanımızla da biraz öz eleştiride bulunduk. E, Aydın'da maalesef inciri çok kısa süreli yaş haliyle tüketip daha sonra kurutuyoruz ve o haliyle satıyoruz. Ama incir bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim'de de geçen e, çok önemli bir meyve. E, ve biz o kadar şanslıyız ki hani şuraya ekin olur, buraya ekin olur. Aydın öyle bir yer. E, üstelik uluslararası ticareti çok fazla olan, Avrupa'da da bizim ihracat yaptığımız en önemli ürünlerden bir tanesi. O yüzden biz bu ürünü çok daha farklı versiyonlarıyla geliştirip hem pazarda daha fazla pay sahibi olmamız lazım, hem de bu ürüne daha fazla sahip çıkmamız lazım. Öncelikle emeklerinize sağlık. Gerçekten çok güzel tatlar yedik.
Ee, tabii zorlanıyoruz. Yani hepsi böyle güzel olunca zor oluyor bizim için. Ee, İnşallah seneye daha fazla katılımla bu yarışmayı taçlandırırız. Ee, başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yani e, bölgede incir adına hem festival düzenleyip hem yarışma yapıp ön plana çıkardığı için.
Üçüncü Aynur Aynoğlu. Aynur Hanım. Hatice Bellek. Üçüncü. Türkan Kaya.